Tarih boyunca sayısız medeniyet yükseldi ve yok oldu. Ancak bazıları var ki geride neredeyse hiçbir iz bırakmadı. Onlar kimlerdi? Nereye gittiler? Gerçekten mi kayboldular yoksa biz mi gözden kaçırıyoruz? Bugün Bilinmeyeni Keşfet kanalında tarihin tozlu sayfalarında kaybolan 5 gizemli medeniyete birlikte göz atacağız. 1. Atlantis. Efsane mi, gerçek mi? İlk kez Platon'un yazılarında geçiyor. Gelişmiş bir uygarlık olduğu ve bir gecede yok olduğu anlatılıyor. Gerçekliği hala tartışmalı. Bazıları bu medeniyetin Ege'de batmış antik bir şehir olabileceğini düşünüyor. 2. Maya uygarlığı. Neden terk edildi? Güney Amerika'nın en gelişmiş uygarlıklarından biri. Gelişmiş astronomi, yazı ve mimari. Ancak şehirlerini aniden terk ettiler. Neden? Kuraklık, iç savaş veya dini sebepler olabilir. Mohenjo-Daro. Haritadan silinen şehir. İndus Vadisi medeniyetinin kalbi. Mükemmel bir şehir planlaması ama aniden yok oldu. Radyasyon izleri bulunduğu bile iddia edildi. Nabatayanlar, Petra'nın gizemli halkı, Petra'yı inşa eden medeniyet. Zamanla Araplaşarak tarih sahnesinden silindiler. Petra nasıl bu kadar ustaca inşa edildi? Anasazi, kayalıklardaki sessizlik. ABD'nin güneybatısında kayalıklara oyulmuş evlerde yaşadılar. Ani göçlerinin sebebi hala gizemini koruyor. Bu medeniyetler bir zamanlar yükseldi, gelişti ve sonra bilinmeyene karıştı. Peki sence bu uygarlıklar gerçekten kayboldu mu? Yoksa hala izlerini taşıyor muyuz? Yorumlarda senin düşünceni duymak istiyorum. Eğer bu tarz gizemleri seviyorsan kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.